Böyle. Salla, el salla. Daha video çekiyorum ha. El salla. Burası Sivas Çermik. Çermik'e geldik inşallah.
Bu su sıcak değil mi Kur'an?
Evet.
He?
Evet.
Sana ya.
Bana doğru dön. El salla. Dur orada, dur orada. El salla. Ha. Bunlar bir hatıra. Kim öle, kim kala. Allah biliyor her şeyi. Bir şey diyeceksin mi?
He?
Bir şey diyeceksin mi? Selam, selam söylüyor mu?
Yok.
Peki.